Şu an açık değil mi?
Al Ufuk abi.
Ah, yordun sen de.
Yordum abi. Dur. Kaldır. Öyle sarıyorsun ya direkt. Kaldır. Hayır kaldır.
Çok açık.
Kaldır. Almaya başlarsa direkt kalamayı açıyorsun, duruyorsun.
Aynen öyle.
Evet, günaydın. Abi almaya başladı.
Yok yok. Kafa attı sadece.
Abi bu ne tarafa geliyor acaba, dürsem mi ben ya?
Attığında ver, attığında ver. Gitsin.
Dürsem mi abi ben acaba?
Yükselttim ben onu.
Hı.
Dur dur Serhat abi, olmadı.
Sen dur, sen dur.
Çünkü ben bu tarafa doğru geliyor.
Karışır bir de.
Ne?
Şey.
Bu dip balığı. Çift gezen balık değil.
Oho.
Abi balık sana gidince geri gidiyor, anlamadım. Şimdi.
Ah, şimdi
Çok zorlama. Yavaş kaldır. Güzel.
otur da video çekelim.
Abi burayı hemen konumluyor.
Konumla burayı.
Oo.
Hemen konumluyor.
Ama nasıl nokta olmuşum. <laughs>
Bu ne be?
Yani yine balık bulucuyu yanına getiriyorsun abi ya.
Ha.
Benim noktalar kafamda, siz onu boş verin.
Konum kaydı.
Daha bu balık derinde.
O dip balığı.
Burayı ne yuvası diye kaydedeceğiz şimdi, ne çıkarsa onun yuvası diye.
E, ne çıkar ne, ne çıkarsa ona göre şey yaparsın. Hakkı yuvası da ya.
Asiste görünüyorum biliyor musun?
Büyük ihtimal Hakkı gibi.
Gene bak kalama.
Şotun asisti. İnce.
Ben ondan veriyorum zaten. Klips yok değil mi? Halka var.
He?
Halka var. Klips yok. Split ring.
Tabii tabii.
Tamam. Yorulduğunda ver. Daha derinde balık. Yoracağız daha. Düz olsun. Yani tam düz indiriyorsun ya, orada bir boşluk oluşuyor. Düz indirme, şuraya kadar indir.
Hmm.
Tepeye kadar çek.
Saramıyorsun.
Sen saramıyorsun yani.
Anladım.
Çok güzel ya. Şöyle bir aksiyon yaşamanı istiyordum, bak yaşadın sonunda. Hadi iyisin be.
Fazla zorlama abi, şimdi ağzını yırtar falan bir de.
Çok zorluyorsun sen abi.
Hı.
Gerçekten çok zorluyorsun.
Çünkü geçenlerde biz kaçırdık üç dört kilo tane.
O yavaş yavaş bak kalkıyor, farkında mısın?
Hı hı.
Ağzı yırtılıyor direkt. İnşallah iğneleri yok onun.
Oturdu oturdu. Yani yok görmeni.
Ama sana gelince Ali abi az bir bıraktı gibi mi? Sen bir yoğurdun bayağı vardı herhalde.
Al.
Abi profesyonellik farklı bir şey.
Ah. Daha elli metresi var. Of. Ha.
Teknenin rekoru geliyor.
Evet.
Aha gördüm.
Gördün? Akya mı?
Gördüm.
Alamayacaksanız bak ben alırım.
Ben
Nasıl bir şey?
Akya.
alırım abi. Kulağından
Akya mı?
Yanaktan gireceksiniz.
alırım ben.
Akya geliyor.
Hadi bakalım.
Sen alacak mısın abi? Alamayacaksan şöyle.
Sen, ben alam.
Tamam alacaksan kula direkt kulağına.
Şimdi
Kulaktan girebilecek mi abi?
Evet.
ee, on altı kilo.
on altı kilo mu?
Abi.
Hayvan geliyor.
Hayvan mı?
Sola doğru, sağa doğru dönüyor.
Getir çekeyim ben. O şeyi. Hayvanı iyi.
Dur abi, verdim. Gelecek o zaten. Biraz daha kalama açtan gelince kafa açacak çünkü.
Ah. Hemen alacağım mı Ferhat?
Hayır.
He?
Benim sen tepeye çıkınca biraz kalama aç. Çok zorlama şu an. Hiç çok zorlama.
Oh.
Hiç çok zorlama.
Oo. Aman diyeyim.
yirmi kilo üstü bu.
Değil.
Maşallah.
Yavaş. Kalama aç.
Abi yavaş, tek iğne girmiş herhalde.
Kalama açık.
Tek iğne girmiş herhalde.
Peki yine girmiş.
Yürü be!
İşte budur be.
Bismillahirrahmanirrahim.
O on iki kilo.
<laughs> Yürü be!
Süper.
on kilo su.
on iki kilo falan.
Oh.
Abi çok nasiplisin. İğne çok güzel yere girmiş. Benim akyayla bir tık ufa.
Aynı gibi.
on dört gelmez bu.
on iki on iki falan abi.
Ver bakayım.
Al şunu. Güzel gir. Yukarı doğru gir. Evet.
Of. Ah.
Çok güzel be. Ama elini bayağı güzel.
Elini biraz şişman gibi değil mi?
Tek iğne mi oturmuş ha?
Tek iğne oturmuş.
Tek.
Vallahi.
Ve gerçekten güzel yere oturmuş ama iğne
Huh.
iğne tek oturmuş.
Ha.
Evet. İğne tek oturmamış. İğnenin birini kırmış.
Oha.
Kırmış mı?
Oo.
Oo.
Dedim ya iğneye güvenmiyorum diye.
Ben de.
Kırmış.
Durmuş. Videoyu kapat.
Aman abi.
Tamam.
Dur kapatma kapatma dur.
Kapatayım mı?
Hayır şey he. Evet. Ah. Ancak iki kişi çektik. Resme geç.
Güzel balık. Vallahi güzel balık.
Resme geç artık.
Kapatıyorum Ali abi.
Resmini ben alırım dur.
Şey kapat kapat.